Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam size özgüveni çok yüksek bir soru soracağım. Özgüvenli olmak ne anlama geliyor hocam?
Özgüven yapıp edebileceklerine dair, yaşamda senden beklenenleri karşılayabileceğine dair bu yetkinlikle ilgili algına deniyor. Özgüveni yüksek olan insanlar yapamayacaklarının bile bazen özgüvenini hissedip hiç olmayacak işlere girebiliyor. Bu biraz sorunlu. Özgüveni düşük olanlar da bazen çok kolay yapabileceklerini bile ya yapamazsam düşüncesiyle hiç denemeyip yapamıyorlar. Yani özgüven benim yetkinliğime dair algımla alakalı bir kavram.
Özgüvenin bir dozu var mıdır hocam?
Doz konusu çok önemli. Ne yazık ki bizim coğrafyada da bazen tutturmakta zorluk çekiyoruz. Düşünsene şu kişinin özgüvenle ilgili nasıl bir durumu vardır. Futbol maçında stadyumun sandalyesini kurup sahaya atan kişi aslında bir özgüven sorunu yaşıyor ama bizim düşündüğümüz yönden bir özgüven sorunu değil. Yani özgüveni düşük değil. Özgüveni belki de fazla. Gereğinden fazla. İnsanın özgüveni nasıl artmalı? Bir takım yaşam becerilerine sahip olursunuz. Eğitiminiz, felsefi bilginiz, sanat bilginiz, çevreye olan katkılarınız, vicdanınız, empatiniz, ne kadar iyi bir insan olduğunuz, manevi değerleriniz, bunların hepsini üst üste koyduğunuzda özgüveniniz yükselir. Ama bunların herhangi biri yokken yine de özgüveniniz yüksekse siz trafikte kavga eden, maça gittiğinde kavga eden, eşine şiddet uygulayan, yolda gördüğü kediye köpeğe saldıran biri haline gelirsiniz. İşte özgüvenle ilgili en büyük sıkıntı bu. Yani aşırı fazla olması. Aşırı düşük olması da şöyle, tamam ben haddimi bileyim. Bizde şimdi haddimizi gösteren insan çoktur. Bu coğrafyanın temel problemlerinden biri. Başımıza iş çıkarma hikayesi. Şimdi bu da özgüvenin düşmesine neden oluyor. Bu sefer de denemiyorsun. Ne yapıyorsun? Benim yaşam alanım şu masaysa bu bütün stüdyoyu hiç merak etmiyorum. Ama bu ne oluyor? Benim stüdyoyu öğrenme ve stüdyoda çok güzel bir iş yapma potansiyelimi elimden arıyor. Yani dozunu ayarlarken şunu iyi bilmemiz lazım. Benim bu hayattaki becerilerim ne? Nasıl bir yaşam felsefem var? Ne kadar ahlaklı, vicdanlı biriyim? Ne kadar iyilik yapmayı seven biriyim? Manevi olarak ne tür değerlerim var? Hayatta bir şeyleri değiştirebilme gücüm ne? İşte bu soruları doğru cevaplarsak özgüven dozunu yakalayabiliriz diye düşünüyorum.
Peki hocam çocuklarda özgüven sorunu oluşmasının nedenleri nelerdir?
Çocuklara küçükken hatalı bir bilgi şunu öğretiyoruz. Sen çok değerlisin, sen biriciksin, sen özelsin, diğerlerinden farklısın, hepsinden iyisin, acayip bir şeysin. Çocukta öyle bir şey oluyor ki ya ben diğerlerinden farklıyım, çok özelim, biriciyim ve bir süre sonra bu ne kadar biricik olduğumu kanıtlayacağım ve göstereceğim. Sonra bu çocuk kurslara gitmeye başlıyor. İşte piyano kursuna gidiyor, yapamadı.
Basketbol kursuna gidiyor, yapamadı. İşte şöyle el sanatlarından birine gidiyor, yapamadı. Çocuğun kafasında yavaş yavaş bir soru işareti oluşmaya çalışıyor. Ya bana annemin babamın öğrettiği kadar ben gerçekten çok değerli, gerçekten diğerlerinden farklı biri değil miyim acaba düşüncesi çocuğun kafasına geliyor. Ondan sonra da çocuk yeterince değerli olmadığımı anlamasınlar diye mükemmel yapacağından emin olduğu şeyleri yapmaya başlıyor sadece. İşte bir şey mükemmel değilse hiç yapmayayım diyen çocukta da bir şeyi mükemmel olana kadar bekleme arzusu oluşuyor. Peki ne diyeyim onun yerine? Sen değerlisin, biriciksin, özelsin demediğim çocuk gerçekten değerli ve biricik değil mi? Tabii ki öyle. Ama Anadolu felsefesi şunu söyler. Sen değerlisin, ben değerliyim, ben biriciyim demez. Biz hepimiz değerliyiz der. Biz hepimiz özeliz der. İnsanları birbirinden ayırt etmeden değerliyim diyebilen kişi mükemmelliyetçi olmaz, çok fazla ertelemez ama özgüveni tam dozunda olur çünkü kendisini bilir.
Olumsuz arkadaş ortamı özgüven eksikliğine yol açar mı hocam?
Her iki açıdan da özgüven problemine yol açar. Şimdi çevrenizdeki insanlar sizin hep iyi olmanızı bekliyorsa, yani sen Şampiyonlar Ligi olarak kabul ettiğin bir arkadaş grubundaysan hata yapma şansın olmaz. Bakınız, arkadaş demek sizin zor zamanlarınızda yanınızda olup size destek veren kişidir. Arkadaşlık destek ve her şeye rağmen bir arada olmaktır. İkincisi, arkadaşlık dediğimiz şey sizin becerilerinizi hiç desteklemiyorsa, yani sen on birim bir beceriye sahipken hep iki üç birim beceriye sahip insanlarla zaman geçiriyorsan o zaman senin becerilerin sürekli olarak azalmaya başlar. En iyi arkadaşlık benim beceri düzeyime yakın seviyede ve beni destekleyen insanlardan oluşmasında fayda var. Ama arkadaş grubu bazen fazla yükseltebilir gereksiz olarak özgüveni, bazen de çok düşürebilir yeteneklerinizi kısıtlayarak.
Peki hocam, okul değişikliği, taşınma gibi unsurlar özgüveni etkiler mi?
Taşınma oldukça yoğun etkileyebiliyor. Taşınmak şu demek, yepyeni bir ortama girmek demek. Taşındığımız durumlarda hayat bizden uyum sağlamamızı bekliyor. Ama aynı durumda şu da bir gerçek ki bir önce uyum sağladığın çevredeki alışkanlıklarının da değişmesi gerekiyor. Uyum sağlayabilmek için, yani yeni girdiğimiz ortamda uyum becerilerini arttırabilmemiz için belli faktörler var. Mesela en başta ne söyleyeyim biliyor musunuz size? Mizah kullanma becerisini arttırın. Özgüvenle mizah arasında çok güzel bir ilişki var. Mizah kullanma becerisi olan insanlar daha iyi uyum sağlıyor. Yeni girdiğimiz ortamlara uyum sağlıyorsak da, daha iyi uyum sağlıyorsak da bu bizim uyum becerimizi arttırıyor. Mizah yapamıyorum hocam ben, hiç kimse gülmüyor diyorsanız öyle demeyin. Çünkü mizah denen şeyin komik olmasına gerek yok. Mizah sadece Olaylara farklı bir perspektiften bakabilmek. Olaylara farklı bir perspektiften baktığımızda, yani mizah becerimiz olduğunda biz stresle baş etme becerimizi de arttırıyoruz. İkincisi, problem odaklı baş etme kavramını gençlerin geliştirmesi lazım. Özgüvenli olmak için. Problem becerisi gelişmiş insanların özgüveni gerçek bir özgüvendir. Ne oluyor biliyor musunuz? Mesela yeni bir üniversiteye gittiniz, yeni bir şehre gittiniz. İlk geceniz, yurdunuzdaki ilk gece. Girdiniz odaya, bir baktınız sizin yatağınızdaki çarşaf kirli. Oh, ne yapacaksın orada? Hadi bir takım alternatifler belirleyelim. Oturup ağlamak. Özgüvenli bir insan oturup ağlar mı? Sanmıyorum. Bu daha çok duygusal bir tepki. Yeni bir çarşaf almak. Paranız varsa alırsınız. Demek ki para özgüvenle ilişkili mi? Evet, ilişkili. Üçüncüsü, başka bir problem çözme yöntemi. Çarşafı aldın, danışmaya gittin, temizi var mı dedin. Bu da güzel bir müdahale, güzel bir yöntem. Temizi varsa alıyorsun, seriyorsun ve problemi çözdün. Demek ki problem çözme becerisi arttıkça özgüven artıyor. Neden? Çünkü o danışmaya gidip yeni bir çarşaf istemek özgüven gerektiren bir şeydir. Dördüncüsü ise aldım çarşafı, bir çarşaf nasıl yıkanır biliyorum. Gittim çamaşırhaneye, çarşafı yıkadım, biraz kuruma süreci verdim ona. Kuruduktan sonra da serdim. Burada da ne giriyor devreye? Benim yaşam becerilerim. Şimdi yaşam becerilerim yüksekse özgüvenim yüksek olur. E, maddi olarak gücüm varsa özgüvenim yüksek olur ama herkeste olması gerekmiyor. Bir de problem çözme becerim yüksekse ve diğerleriyle ilişki kurma becerim yüksekse özgüvenim yüksek oluyor. Bunlar yoksa oturup ağlıyorum. Problemlerle karşılaştığımda oturup ağlarsam ne problemimi çözebilirim ne de kendimi geliştirebilirim.
Özgüven geliştirmeye çalışırken en çok karşılaşılan hatalar nelerdir hocam?
Özgüven geliştireyim derken fazla arttırırız. Diyoruz ki ben şu memleketin insanıyım, benim özgüvenim fazla. Ya kardeşim ben şu okuldan mezunum, özgüvenim fazla. Bakın benim arabamı görmediniz mi? Ben bu marka arabaya biniyorum, özgüvenim fazla. Bunların hiçbiri siz değilsiniz. Bunlar sizin bir takım sonradan kazanılmış özellikleriniz. Özgüven dediğiniz şey bütün bu özelliklerden, mezun olduğunuz okuldan, doğduğunuz şehirden, kullandığınız arabadan arındıktan sonra geriye kalan sizle alakalı bir şeydir. Birincisi, manevi dünyanızı değerli kılmadan şayet yoğun bir özgüven arayışına girerseniz, özgüveninizi sizin dışınızdaki şeylere bağlarsınız ve sizin dışınızdaki şeylere bağlanan her özgüven her an yıkılmaya ve kırılmaya yakındır. O yüzden bütün özelliklerinizden arındıktan sonra siz nasıl birisiniz, ben kimim sorusunu güzelce cevapladıktan sonra gerçek bir özgüven yaratılabilir. Ben kimim sorusunu cevap verip doğru yöne giden insanların özgüveni yüksek olur. Çünkü yollarından kolay kolay döndürülemezler.
Peki hocam, özgüven kazansın diye çocuğumu övmeli miyim?
İyi bir şey yaptığında, ahlaklı bir şey yaptığında, performansı yüksek bir şey yaptığında, akademik olarak bir beceri gerçekleştirdiğinde onu övün, gerçekçi olsun. Ama saçma sapan bir şey yaptığında da sürü özgüveni aferin benim aslan oğluma demeyin. İkincisi, övdüm seni, bravo güzel yaptın ama daha iyisini yapabilirdiniz sakın etkile, eklemeyin arkasına.
İyi yaptıysa iyi yaptı deyin. İyi yapamadıysa iyi yapamadı deyin. O yüzden çocuk ne kadar performans gösterdiyse yorumunuzu ona göre yapın. Ama iyi bir şey yaptıysa övmek onun özgüvenini arttırır. Çünkü neyi ne kadar yapabileceğine dair farkındalık artar.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Harika bir konu oldu bence.